Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <laughs> Brawl Stars oynayacağız öyle. Kupa kasacağız. O zaman başlayalım. Bu arada bu video benim yan kanalıma yüklenecek. Bu kanalda abone olmayı unutmayın. El Primo ile bir tek hesaplaşma girelim. Abone olup like atmayı unutmayın. İstiyorsanız da paylaşabilirsiniz ama abone benim için çok önemli. Yan kanalım 1500 abone neyse. Tam değil 1464 abone yan kanalım. 1500 abone yan kanalımda yaparsanız çok sevinirim. Kıralım kutuları. Barley kardeş var burada. Burada Barley kardeş var. Hop. Oha. Vur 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 vur. Burada 20 rankta oynuyorum arkadaşlar. Bam bam. Hadi be, nasıl öldüm lan? Neyse arkadaşlar, diğer maça geçtiğimizde hemen görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam. La açtığım gibi ölüyormuşum değil mi bir de? <laughs> Hop. Hop keselim şunu, tamam. Dok gelme dok. Arkadaşlar video dışındayken efsanevi sarayısından çak çıkardım. Yani öyle yani. Hop. Vuralım. Geri atalım. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Hoppa, öldürdük. Oğlum dolgu kestim lan, çok iyi. Arkadaşlar senin gibi fındık kral. <laughs> Hop. Nitacık. Of. <laughs> Nitacık. Hadi be, nasıl öldüm lan? Neyse arkadaşlar. Arkadaşım da arkadaşlar Kuzey'e abone olmayı unutmayın yazmış. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Senin gibi fındık kıran, yılı deliğinden çıkaran. Valla şu Brawl Pass ödülünü açalım. 100 krediymiş. Arkadaşlar Kenji'yi açıyorum valla. Kenji çok güçlü diyorlar, anlamadım. Senin gibi fındık kıran. Arkadaşlar Kuzey'e abone olmayın demiş. Abone olmayı unutmayın. Yine söylüyorum. Her saniye bunu söyleyeceğim herhalde. Senin gibi fındık kıran, yılı deliğinden çıkaran, kaderim püskül bela.
Arkadaşlar, kameramı yeni gören, yani yüzümü görmek istiyorsanız bu videoya 15 like. Bruh. Hadi lan. Oğlum yürü git. Killer yapmış ismini. Oha. Neyse arkadaşlar. Diğer maçta görüşürüz. Geldik arkadaşlar maça. Birinci olarak da şunlara karşı. Sonra Mortis oynamışım. Burada kötü oyun ya, kötü yani, lütfen linçlemeyin arkadaşlar yani ben normal Brawl Stars oyuncularından derken burada bir adam var. Aa, şu Mortis. Yakalarsam hadi. Kendimi YouTube'da X gibi hissettim şu anda. La bak, kızgın emoji atma, seni öldürürüm ha. Aha. Oha, Mortis orada mıymış? Oğlum bir ulti atsa var ya ölürüm direkt. Hey hey. Ne oluyor? Şuradan baz geliyor. Oha, siktiriyor. Tövbe estağfurullah. Bas çıkmaz mı? Zor. Oo, aldım. Evet, tıklıyorum. Selamünaleyküm. Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam. Bam. Öldü. Daryl Lowry. Sa. As. Maç bitti. Ha. Birincilik. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. <laughs> Dükkanda yeni bir şeyler var mıymış? Yakalarsam. Bu arada yine diyorum arkadaşlar ya, sıfır abone olduğu için yani yeni kanalı açacağım ben bu videoyu. Sıfır abone olduğu için kanal azıcık bir abone olsanız ya çok günah girmezsiniz zaten. Bedava ya olun yani. Neyse bu sondu. Başka odaklandım şu anda. Shelly. Arkadaşlar normalde Roblox videosu çekecektim. Yani Roblox deyince aklıma eskiler geldi ya. Neyse arkadaşlar. Gel gel Rico, Ecelin gelecek, gel gel. Kaderim püsküllü belam. Yakalarsam.
<coughs> Arkadaşlar hastayım biraz. Geçmiş olsunuzu alırım. O Shelly'e bulaşmayayım ha. Kaderim püsküllü belam yakalarsan. Oğlum alır mıyım lan Shelly'yi? Alırım diyorsanız like atın. <laughs> Rico da var şurada. Oğlum öldür. Anın hayır. Hayır kaçar ben. Ben kaçar. Oha. Neyse arkadaşlar. Kaderim püskül. Şimdi Mortis'e geçelim arkadaşlar. Ben Mortis'e geçip hemen geliyorum. Evet. Mortis'i aldık, giriyoruz arkadaşlar. Yakalarsan. Ben de yandan Boralo izliyorum arkadaşlar. Bu arada Emre'nin kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıya linke koyarım Emre'nin kanalına. 69 abonesi var onun da. Lan! Şşş! Hey! Aldım kaçtım, aldım kaçtım, aldım kaçtım. Oo çok iyiydi. Gas Bey. Hop uy. Lan niye aksesuar bastım ben? Bam. Oha. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel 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 gel. Oy çok iyiydi. Ulti boşa gitti ya, olsun. Bu ortaya gidelim. <coughs> Geçmiş olsun. Olsun alırım derken kaçıncı oldum? Galiba üçüncü oldum. Aynen üçüncü oldum. Neyse. İkinci maçta görüşürüz. Evet geldik maçımıza. Bazı maz bir şeyler var maçta. Bazı da yandaymış. Sinirlenme ha, öldürürüm seni. Barley'i bir keseyim de ben. Şu yükü de bir alayım. Yakalarsam. Oh! Lan! Hadi be! Ulan öldürüyordum ha. Çok iyiydi. Hey! <laughs> Korktum arkadaşlar. Neyse diğer maçta görüşürüz. Geldik arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Dur lan. Ne oluyor lan ha? Kameramı açayım da öyle oynayayım dur. Evet selamünaleyküm. Ben ona... Abi ya çok kötüydü. Bu saçımı nasıl düzelteyim şöyle kamerayı. Heh.
Neyse. Kocaman kamera. <laughs> Neyse kapatıyorum arkadaşlar kamerayı. Lan hey hey. Kapatıyorum arkadaşlar. Ya zor oynuyorum yani, gördünüz ben. İsrail. Seni keseceğim. İsrail ölmeyeceğim. İsrail ölmeyeceğim. İsrail ölmeyeceğim. Bam bam. Ya abi. Arkadaşlar diğer maçta görüşürüz. Arkadaşlar maçımız başladı ama yani kupa kasalım mı? Yani belki ya yayın açamam ama belki kupa kasmayı ya yayın açamam ya, yok. Eğer neden yayın açmayacağımı soruyorsanız bunun cevabı için 50 like. <laughs> Şaka şaka. <coughs> Söylemeyeceğim arkadaşlar. Neyse ben ne konuşuyorum Colt. Colt adam ol. Uf, Nita'ya ölüyordum ha. Şuradan gelmesin. Senin gibi fındık deliğinden çıkaran kaderim püskül. Oğlum çok iyi oynuyorum ha. 22K kupayım. Yukarıda birisi var. Bam bam bam. Uy çok iyiydi. Bastım ultiyi. Gazı da keseriz ya. 8 yüklü Mortis. Bam bam bam. Dur parlaklaşayım arkadaşlar. Ve birincilik. Tekrar oyna. Maç gelince görüşürüz. Evet başladık arkadaşlar maçımıza. <clears throat> Şurada Ali var. Şurada Frazy var. Ay çok iyiydi. Ay. Oo. Abi otomatik bastım. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatayım ya. Aynen aynen. Arkadaşlar aha star hilesi Ender. Ya. Video dışındaki şansım videodaki şansım. Neyse. Burada arkadaşlar aşamalı da kasabilirim. Sizleri çok çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.